Gel kızım gel. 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 Evet arkadaşlar. Koyunumuz gebe. Bekliyoruz. Ama henüz doğurmadı. Artık bir haftası mı var? Kaç günü var bilmiyorum. Ben biraz daha iyi oldum. Sizler nasılsınız? Öksürük devam ediyor. Bu iki tane, bir kabakla bir boynuzlu. Bayağı bir büyük arkadaşlar. Yani şey olarak, boy olarak tiftikler kadar neredeyse. Acaba bunlar gebe kaldı mı? Babam pırasa yaprağı falan atmış. Koç burada. Teke burada. Koçu bağladık. Teke serbest. Bu da bunu tohumladı mı bilmiyorum. Bu da gebe olabilir. Keçi. Koyunumuz kesin gebe ama. Yani ondan eminim. Koyunumuz kesin gebe, ilk yavrusu olacak. Koç da genç. Boynuzlu. Boynuzları ince ama. Böyle değişik bir şey. Ama çok güzel. Irkları bence çok güzel yani. Kıvırcık. Merinos gibi. Artık tam nedir bilmiyorum. Biraz melez. Evet, Kobra ile Mamba'ya gidelim bakalım.
Ne oldu kızım? Güvercinlerde yavrularımız bakın bunlar uçmayı öğrendiler. Artık böyle yerdeki tehlikeleri atlattılar diyebilirim. Ya, babaları atmaca kapmıştı. Dur kızım ısırma. Anneleri büyüttü. Güvercinler devam ediyor arkadaşlar çoğalmaya. Buraya da yumurta yatan var. Şurada yumurtada yatan var bakın. Görebiliyor musunuz? Burada yumurtada yatan var. Burada tek başına bir tane yavru var. Baba bu. Hepsinin babası bu arkadaşlar. O yavruyu tek başına büyütüyor. Annesini atmaca kaptı. Valla atmaca bir ara bir dadandı. 2-3 tanesi gitti arkadaşlar. Mamba burada. Mambayı salalım. Gel. Buraya gel. Mamba ile kobrayı burada salık bırakmıyorum arkadaşlar. Mamba ile kobranın yeri burası. Komple burada salık bırakırsam bırakıyorum. Buraları hep kazıyorlar. İşte hasta olduğumdan dolayı <coughs> son bir haftadır falan. Ne oldu kızım? Bugün bağlıydılar. Gündüz genelde bağlı oluyorlar. Gece salıyorum ben. O yüzden böyle salınca bir güreş faslı oluyor. Güvercinler bakın işte oradan tehlikeli yani. Bakın o ağaç bizi bitiriyor. O ağaca nereden alıştılar? Kedilerden dolayı alıştılar. Kobra Mamba'nın üf. <laughs> Kobra var ya kobra. Ama mamba ile baş edemezsin sen. Kobra Paşa. Bu timsahla nereye baş ediyorsun? İyi güzel geçiniyorlar arkadaşlar ya. Öyle kavgalar falan oluyor ama çok şükür fazla şey yapamıyorum. Gösteremiyorum onları. Uyarı veriyor, ihlal veriyor yani. Videonun para kazanması kapanıyor.
Ne oluyor? Biz de iki tane kapı için 2 aydır bekliyoruz. Karong da bağırıyor. Karong'u buraya alamadık. Buradaki kapı zaten yıkıldı. Buraya da adam akıllı bir kapı yapmamız lazım. Lan! Şşt! Bak bu sefer de kobra böyle sert oynamaya başladı. Ne oldu? Ayağına mı bastı? Karong'u bu tarafa alacağım işte arkadaşlar. Kobra hızlı arkadaşlar kısa mesafede ya. Kobra kısa mesafede bayağı bir atik yani, öyle şey değil. Uzun mesafede çok rahat atik olurlar. Yani bu öyle bu tarz cüsseli köpeklere çok hantal diyorlar. Öyle sürüde kangal daha iyi falan. Ben Anadolu çobancıyım arkadaşlar. Kangalcı değilim. Anadolu çoban köpeği kangaldan daha iyidir. Yani ben öyle düşünüyorum. Sürüde de daha iyidir. Ha şöyle ikisi bir. Yani kangal ve Anadolu çoban köpeği hepsinden iyidir. Kangal seridir, hızlıdır. Ama bu tarz kangaldan daha iri. Tam mamba yani. Mamba örneğini vereyim. Mamba tarzında. Kangaldan biraz daha iri. Serilik konusunda da öyle kangaldan çok yavaş diyemeyeceğim. Bu tarz büyük Anadolu çobanlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum Kobra Mamba olduğu için mi böyle düşünüyorum. Kobra Mamba yerine kangal olmuş olsa öyle mi düşünürdüm? Bilmiyorum ama her zaman iyi ki dedim. Çok şükür. Yine de iyi ki diyorum. İyi ki böyle kangal değil de biraz daha iri kıyım Kobra Mamba var. Soylarını da inşallah devam ettireceğiz. Yani <clears throat> böyle iri, hızlı olduğu zaman daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani Mamba o kadar yavaş bir köpek değil ki kondisyonları da o kadar çok yok. Yani Kobra da aynı şekilde. Kondisyonları öyle her gün dağda, sürü başında, ormanda olmuş olsalar, kondisyonlar da yüksek olsa gerçekten öyle kovalamada şeyde öyle çok kangal seriliğiyle çok farkları olmaz yani. Ben öyle düşünüyorum. Erkek olanlar tabii biraz daha hantal olacak. Kobra mesela hantal olacak. Ama mamba tarzında dişiler sürüde kesinlikle kangaldan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. Tabii benim düşüncem. Ya çünkü arkadaşlar safkan kangal dişiler veyahut da erkekler öyle çok uzun boylu, büyük, cüsseli köpekler değil. Zaten çok cüsseli ise de kangal değil. Onu da söyleyeyim. Bak. Bir tane kemiği çökmüş. Oradan mambaya hırlıyor. Bak bak, gördünüz mü? Buraya gel. Şşş, gel. Hayır. Hayır. Bak kobra. Ona sakın saldırayım deme. Bırak, buraya gel. Buraya gel, tamam. Şşş. Bak onun canı yok zaten. Ah Joker ah. Ağzında böyle biteceksin ya. Biteceksin ya. Gel buraya gel. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Mevzu kemik olduğunda eyvallahı yok. Ama mangal gibi de bir yüreği var işte, böyle Joker'e izin veriyor. Tabii ben de işte beni dinliyor ya. Ben Kobra'nın bu huyuna hastayım ya. Maşallah benim tosunuma ya. Ulan Kobra, ulan Kobra. Vallahi arkadaşlar bu son dönemdeki videolarda artık öksürüyorum, tıskırıyorum, burnumu çekiyorum. Kusura bakmayın, gerçekten bir haftadır iyileşemiyorum. Yani gücüm gelmiyor yerine. Yeni yeni kendime gelmeye başladım.
Evet, videoyu sonlandıralım. Oğlum. Ekmek mi yiyorsun ha? Ver bana ben yiyeyim azıcık. Ver ben yiyeyim. Ver bana ben yiyeyim. Ekmeğiyle yiyor ya Kobra Paşa. Kobra'nın boyu çok uzamadı arkadaşlar. Kobra'ya şöyle bir şey yaptım. Gel. Bakın. Kobra'nın tasmayı uzattım. Gösterdim mi bunu bilmiyorum. Kobra'nın tasmayı uzattım. Çok pahalı arkadaşlar tasmalar. Dedim biraz daha böyle idare edelim yani, ne yapayım. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.